Evet, bugün Doktor Geldi de menopozu konuşacağız. İlk olarak çok değerli bir konuğum var. Ee, Suna Tanyıldız hanımefendi bizlerle birlikte.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben tabii fotoğraflarını gördüm. Ee, oldukça etkilendim. Ee, tenis e, oyuncusu, lisanslı. E, hayatımda beceremediğim bir sporu yapıyor. Bu arada onun için de ayrıca tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Şimdi sorması e, ayıptır ama sakıncası yoksa e, yaşınızı merak ediyorum.
Tabii, buyurun. kırk dokuz yaşındayım. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum.
Çok güzel. Peki e, e, menopozu biraz konuşmak istiyoruz. Bugün tabii büyük bir özgüven aslında bu. Herkes bu dönemi çok anlatmak istemez.
Evet.
E, ama bizler de başkalarına örnek olun, o, olmak adına e, sizinle konuşmak istiyoruz.
Olmak adına.
Çünkü bir edindiğim izlenime göre enerjiniz e, gençlere taş çıkarır.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra kendinize bakmanız, e, dimdik durmanız, her şeyinizi aslında bana göre örneksiniz. Eminim sizler gibi çok kadın var ülkemizde e, ama yine de olmayanlara örnek olsun. E, menopoza girdiniz.
Evet, girdim.
Kaç yaşında girdiniz?
Eee, kırk yedi yaşında menopoza girdim.
İki sene önce.
iki sene önce.
Bu peki yani girmeden önce mesela pe, perimenopoz deniyor veya premenopoz deniyor aslında menopoz öncesi ve bugün konuşacağız. Çok belirtiler var. Bunlardan herhangi bir tanesiyle karşılaşıp doktora mı gittiniz yoksa zaten rutin kontrol mü oluyordu?
Eee, rutin kontrollere zaten gidiyordum ancak, eee, adet dönemlerimde, eee, sarkmalar olmaya başladı. Eee, daha sonra doktora tekrar gittiğimde erken menopoza girdiğimi öğrendim. Sonra çok uzun bir süre geçmedi zaten. Bir sene içinde de tamamen menopoza girmiş oldum.
Peki ilk hani böyle belirtiler ortaya çıktığında işte menopoza giriyorsunuz, menopoza doğru bir e, ilerleme söz konusu den, denildiğinde bir insan geriliyor mu?
Üzüntü yaşadım açıkçası. Eee, kendimi çok kötü hissettim. Yaşlanıyormuşum gibi, sanki hayatım, eee, hani bir dönemi bitiyormuş gibi kendimi kötü hissettim. Ve bu ba-, yani yaklaşık bir üç ay falan böyle kendimle sürekli bunu, eee, muhakeme ettim.
Ya ilk duy...
Çok üzdü beni.
Çocuğunuz var mı?
Var, iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın, ne güzel. Şimdi şöyle bu e, bu gerginlikte ilk aklınıza gelen duygu ve üzüntünün sebebi yaşlılık hissi miydi?
Evet, yaşlılık hissiydi.
Hiç istemiyor insan değil mi yaşlanmak?
Evet, <laughs> kesinlikle istemiyorum.
Ya ben bugün artık kırk yaşına geldim. Bu sene kırk e, bitti. E, adı kırk diyorum ya. Ben kendimi yine hala yirmilerimde hissediyorum resmen. Biraz enerji gidiyor tabii insanda. Neyse. Bu süreçte peki hiç kilonuzda değişiklik oldu mu?
O dönemde çok hafif bir, e, kilo alma durumum oldu ama hani balık et, e, olma şeklindeydi. Yani çok aşırı kilo alma durumum olmadı.
Bugün gördüğüm kadarıyla zayıfsınız ama. Verdiniz mi sonra bu kiloları?
E, yani bu üç ve üç dört kilo, beş kilo oynadı.
Zaten çok da bir şey değil.
Evet, çok Kayda değer bir kilo değildi. Ama ben işte, eee, tenis oynadığım için zannediyorum, eee, o kilo sorununu yaşamadım. Kilo almadım.
Spor aynı zamanda bu stresinizi, gerginliğinizi aldı mı?
Kesinlikle ben, eee, o menopoz döneminde, eee, duyduğum belirtilerin birçoğunu yaşamadım. Mesela hani aşırı sinirlilik hali, gerginlik hali. Ha, bazen sabah kalktığımda böyle bir iç sıkıntısıyla uyandığım oluyordu ama hani koşa koşa korta gidip tenis oynadığım, işte spor yaptığım zaman rahatlayıp kendime gelip, eee, daha iyi hissettiğim oluyordu. Onu gözlemleme şansım oldu.
Evet. Peki mesela isteklerinizde veya gündelik hayatınızda yani daha önceden hiç yapmadığınız e, şeyleri ister veya değişiklik yaptığınız oldu mu? Mesela beslenme şekliniz mesela değişti mi o dönemde? Uyku düzeninizde değişiklik oldu mu?
Eee, evet.
E, işte belki e, tatlıya düşkünlük oldu mu bilmiyorum.
Evet. Evet.
Yani ne, neler yorumlayabilirsiniz mesela?
Eee, beni en çok etkileyen uyku düzenimin bozulması oldu. Çünkü ben normal şartlarda, eee, çok rahat uykuya geçen bir insandım ve çok düzenli uyuyan bir insandım ama, eee, uykuya dalamadım. Yani uzun bir süre, eee, uyku saatlerim şaştı. Geç uyumaya, sabah geç kalkmaya başladım. Uyku düzenim bozuldu. O biraz hayatımın gidişatını etkiledi açıkçası. Sabah erken kalkıp güne zinde başlamak varken hani onda, on birde uyanıp hala kendime gelemediğimi hissettiğim günler oldu. Bir de uyuduğum zaman, e, derin uyuyamadığımı fark ettim. Yani çok uyanıyorum, çok sık uyanıyorum ve derin uyuyamıyorum. Menopozdan sonraki en büyük değişiklik hayatımda uyku düzenim oldu.
Uyku. Düzenli kontroller yaptırıyor musunuz bu dönemde?
Evet, düzenli kontrollerimi yaptırıyorum. E, kan sayımlarıma bakın. Ha, bir şey hatırladım şimdi.
Buyurun.
Menopoza gireceğim dönemde, e, aşırı halsizlik ve yorgunluk oldu bende, kas ağrısı.
Hmm.
E, sonra kan tahlillerimde kalsiyumum, e, çok düşük çıktı.
Enteresan.
Ve yaklaşık bir yıl boyunca kalsiyum tedavisi olmama rağmen o depoyu bir türlü dolduramadık. Sonra bir müddet sonra tekrar ko-, kontrole gittiğimde dolmuş olduğunu gördüm. E, bendeki en büyük belirtilerden biri de bu oldu.
Evet, mesela be, beslenme, acıkma vesaire.
Şimdi hatırladım. Acıkma, e, ben, e, sık sık yiyen bir insanım ama daha sık yemeye başladım. Şimdi onu, onu da hatırladım siz sorunca.
Evet.
E, çok daha sık acıkıyorum, daha sık yiyorum. Hatta gece kalkıp yemelerim arttı.
Öyle mi?
Evet.
Eyvah, ona dikkat etmek lazım.
Evet.
Bence en tehlikelisi o. Şimdi e, tabii konuştuk. Evet, aslında burada dipte bir mesaj var. E, ben bu mesajı belki bir hanımefendi verir diye düşünüyorum ama e, son bir şey söylemek isteseniz. Şimdi bence hayatınız normal bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Hepimizin hayatında gece belki atıştırdığımız, belki daha çok acıktığımız, belki biraz daha yorulduğumuz anlarımız ve dönemlerimiz olabilir.
Evet.
Bunlar çeşitli etkenlere bağlı olabilir. Yaş ilerledikçe Kadın erkek fark etmeksizin, menopoz, andropoz veya bunların hiçbir tanesini konuşmaksızın uyku ihtiyacının da azaldığını biliyoruz. Genel olarak.
Evet.
Menopozda biliyorum ciddi anlamda bozuluyor. Yani sadece hani menopozun bir şey olmadığını veya bunu e, e, bundan korkmamak gerektiğini ifade etmek için bu cümleleri kurdum. E, hayat bir şekilde devam ediyor. Siz de bunu en iyi şekilde devam ettiren bence örneklerden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla kadınlara bir mesaj vermek isteseniz ne derdiniz?
Eee, kadınlara spor yapmalarını tavsiye ederim. Özellikle bu dönemde.
Ya bence çok doğru. Bence çok doğru. İnanılmaz doğru. Kesinlikle yüzde yüz katılıyorum size.
Ve de tenis, eee, branş olarak da tenisi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü yaşı, öğrenme yaşı ve oynama yaşı yok. Vücudunuz ve sağlığınız elverdiği müddetçe yetmişli seksenli yaşlara kadar oynayabiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz.
Evet. Biraz zor. Öğrenmesi zor. Ben size söyleyeyim yani.
<chuckles>
Neyse. Evet, çok teşekkür ederim efendim katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.